Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Ford Connect aracımızı tanıtacağız ve en uygun fiyatlı olarak ilana koyacağız. İlanı da sizinle paylaşacağım. Güzel bir araç. Bununla ilgili detaylar bu videoda gelecek. Arkadaşlar aracımız 2010 model Ford Connect. Türkiye'de çok bilinen, çok kullanılan bir araba ve hala da kullanılıyor. Bununla ilgili kilometresi çoğunun yüksek. Bizim aracımızın kilometresi bayağı düşük. Sizlere söyleyeceğim kilometresini. Ve boya değişen olarak da çok çok az bir boya var. Boyaları da Burak'la beraber size göstereceğiz. Gel Burak, aracı gösterelim şöyle bir. Arkadaşlar aracımız klasik 75'lik olanı 1.8 Connect diye geçiyor. Bunların 3 tane seçeneği var. Biri 90'lık, biri 110'luk. Bizimki en düşük 75'lik oluyor. Çekişiyle ilgili bir problem yok. Öbürlerinden daha az yakıyor bizim aracımız. Herhangi bir açma falan yok. Tek sürgü. 2010 model. Kilometre sadece ve sadece 165 bin kilometrede. İnternette görürsünüz. 300 bin, 400 bin, 250 bin kilometreler çok yüksek. Bizim aracımız kilometresi bayağı düşük ve uzun zaman kullanılabilir bir araba. 2010 model ama 13 senelik bir araba oluyor. Hatta 14'e girdi. Şöyle bir gösterelim. Tamponlarına kadar her şey çok düzgün. Sağdan, soldan. Burak şöyle göster. Bir şurada bir problemimiz var. Şurası biraz hafiften attı. Burayı da takarsınız alan kişi. Aracımızın sadece 500 TL hasar kaydı var. Hasar kaydı ile ilgili de bir problemi yok. Ufak tefek çizikleri var her araba gibi. Bu çiziklere de bir şey diyemiyoruz. Çizikleri de gösterelim, gel Burak. Kaputta var bir tane. Bunun harici göze batan bir çizik yok. O çizik de artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani 13 sene geçmiş. 13 senelik bir araba için de bunlar normal gibi görüyoruz. Gel gösterelim, içini bir gösterelim. Boyalı yerleri söyleyeceğim arkadaşlar. Nereden nasıl boya yapıldığını da göstereceğim. Gel şöyle içini de gösterelim. İçi çok güzel bu arada. Bayağı güzel. Direksiyonu falan. Kilometresi düşük. Koltuklar güzel. Eskimemiş. Ufak tefek sigara yanıklarımız var. Bunlar da normal. Sigara içilmeyen bir araba değil. Bagajı gösterelim. Bu aracı hiç yük yüklenmemiş gibi bir şey. Çoğu yükleniyor. Ticari kullanılıyor. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bagajın içi tertemiz. Genelde buralar böyle çizik, ezik, göçük vesaire oluyor. Ama bizimkinde şu an için bir şey yok. İçini göster. Gel sürgüden de bir tek sürgüden de gösterelim.
Şöyle açalım. Arka taraf sıfır gibi ya. Bakar mısın şöyle? Tertemiz. Sağ koltuğumuzda hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar tertemiz. Paspaslarına kadar. Dur dur. Bakalım. Arkadaşlar boyalı yerlerini göstereceğim. Gel bak boyalı yerlere. Hepsi lokal boya. Sadece lokal. Şurası lokal boyalı. Burada bir boyası var. İşlem var. Çok ufak bir işlem var şurada. Belli oluyor. Gel bak. Şurayı gösterelim. Burada güneş yanığı vardı. Güneş yanığından dolayı ben boyattım. Bagaj kapağının yarısı lokal boyalı zaten. Bu da lokal boya diye geçiyor. Şuradan kestiler hatta. Başka hiçbir yerinde boya yok. Araç tertemiz. Yani neredeyse boyasız ama tabii ki boyasız değil. İki parça lokal boya diye geçiyor. Güneş yanığı yok. En önemlisi bunlarda bazılarında çok daha az da olsa güneş yanığı oluyor. Bizim aracımızda güneş yanığı yok. Farlar, tamponlar gayet düzgün. Herhangi bir akıllı vida falan da yok ya. Hep buralarda akıllı vida olur normalde. Bunda hiçbir şey yok. Lastiklerimiz sıfır. 2023 model. Daha gıcır gıcır. Çok uzun süre kullanılabilir. Arkadaşlar aracımız K210S diye geçiyor. Bu araçların boş paketi diye oluyor. Boş paketinde bir airbag, bir klima. Başka da zaten bir şey yok. Aracın detayı bu kadar. Klimamız da zaten çalışıyor. Klimada herhangi bir problem yok. Bakımları da tam olan bir araba. Arkadaşlar motor içini göstereyim size. Motor içinde yağ kaçağı vesaire yok. Zaten kilometremiz bayağı düşük. Bu araç için bayağı iyi yani. Bunlar da burada. Böyle açıyorsun. Sağ tarafı yapınca da yukarı doğru kaldırıyorsun. Şöyle motor içini göster. Motor içimiz tertemiz. Hiçbir sıkıntı yok. Ön panelimiz orijinal. Buralar orijinal. Kaputta sök tak yok, boya yok. Motor içimiz de gayet düzgün. Hatta çalıştıralım. Bir sesini duyun arkadaşlar. Bir ses önemli. Yarım marş. Tak diye çalışıyor. Bak motorda üfleme yok. Bunlar da çok bakılıyor buna. Tek bakılan yer diyebiliriz. Üstten bakınca çok anlaşılmadığı için.
Arkadaşlar bu aracı çok çok uygun bir rakama vereceğiz. Ama YouTube üzerinden gelen arkadaşlara bu fiyata vereceğim. Sahibinden.com'da ilanımız var. Yazan fiyatla sattığım arasında fark olacak. Onu size söyleyeyim. Ama buradan gelirseniz size baştan söyleyeyim. Yani YouTube üzerinden size ulaştık diye bana yazarsanız veya ararsanız bu aracı çok çok uygun bir fiyata vereceğim. Onu da diyeyim size. Dur dur. Arkadaşlar fiyatını söylüyorum. Çok sürpriz bir fiyat. Şu an ilanda 415 yazıyor. Ben bu arabayı 390 bin liraya bırakacağım.
YouTube'dan gelenlere bir şey daha olmaz mı abi?
Hadi 380 olsun. 10 bin lira kafadan indirdim. 380 bin liraya YouTube üzerinden gelen arkadaşlara bu arabayı vereceğim. Arkadaşlar uzaktan gelen arkadaşlara herhangi bir şey çıkarsa ekspertiz ücreti, yol ücreti her şeyini karşılayacağım, öyle yollayacağım. Bilginiz olsun. Kesinlikle kimseyi mağdur etmeyeceğim. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da mutlaka abone olun. Teşekkürler, iyi günler.